Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, sesim geliyor değil mi? Bir e, bağlantıda bir sıkıntı yok.
Evet, gayet iyi duyuyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
E, iyisiniz inşallah.
Çok şükür iyiyiz, yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ee, arkadaşlarımıza iyi güzel içerikler sunabilmek için tabii ki bugün onların günü, e, biz de e, e, onlar kadar mutluyuz.
E, hı hı, hı.
Çünkü biz de kendimizi e, hala çocuk hissediyoruz. O yüzden hepimizin bayramı kutlu olsun diyelim.
Farklı bir yoğunluğunuz vardır bugün e, diye düşünüyorum.
Kesinlikle aslında e, her günümüz yoğun ama bugün dediğimiz gibi e, aslında biz hep e, mesela çocuk kelimesi bizde kullanılmaz kolay kolay.
Hı hı.
E, o yüzden de biz hep arkadaş deriz.
Hı hı.
Öyle olunca e, bugün bizim de bayramımız aslında. O yüzden biz de bugünü e, mümkün olduğunca e, kendi bayramımız gibi yaşamaya çalışıyoruz. Ama tabii ki e, fa- farklı yoğunluklarımız oluyor. E, yirmi üç Nisan'dan da kaynaklı. Aslında geçtiğimiz yıllarda çok daha farklı oluyordu. Biz arkadaşlarımıza dokunmak istiyoruz. Biz onlara dokunma diyoruz. Çünkü müzikallerimiz, sahne gösterilerimiz yirmi üç Nisan'da biliyorsunuz birçok çocuk e, festivalleri oluyor, e, etkinlikler oluyor. E, biz de tabii Rafadan Tayfa olarak e, hep onlarla e, aynı sahnelerde yer alıyorduk ama bu sene biraz daha uzaktan kutluyoruz. Ama olsun, sağlığımız her şeyden kıymetli diyoruz.
Ee, İnşallah önümüzdeki seneye e, diyelim. Hatta ben e, sizin stüdyoda gelmek istiyordum ama e, Levent Kol'la yayın yaptığımız zaman e, hani stüdyo gezmeye açık gelebilirsiniz demişti. E, ama tabii bu pandemi şartlarında pek mümkün olmuyor bu.
Evet.
E, bu arada bu kısıtlı zamanınızda e, vaktiniz bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben aslında e, nereden geldi bu aklıma? E, T R T Çocuk'ta İbrahim Eren Genel Müdür'ün paylaştığı bir videoyu gördüm. Orada işte Rafadan Tayfa karakterleri çocuklarla el ele tutuşmuş gidiyorlar. E, ya ben daha önce Levent Kol, Yağmur Sergen'le yayın yapmıştım ama işte Şirin Çetiner'le ve Emine Sergen'le yapmamıştık. E, neden böyle bir şey olmasın, beraber bir araya gelelim falan diye düşündüm. Sağ olsun kırmadılar, e, kabul ettiler. E, yani sizin olmanız benim için e, ayrı bir mutluluk tabii. Çok teşekkür ediyorum. E, biraz e, Rafadan Tayfa sürecinden e, kısa kısa bahsederseniz, sizin zamanınız kısıtlı çünkü. O yüzden tutmayayım fazla diyorum.
Ee, şöyle aslında ben e, şu şey şunu e, e, paylaşmak istiyorum bir yapımcı gözüyle. Çünkü burası e, kimi kim seslendiriyor aslında bunun platformu ve birazdan çok değerli sanatçılarımız e, sizlerle olacak zaten.
Hı. Hı.
Ama e, ben şuraya bir vurgu yapmak istiyorum. E, işte ilk e, Rafadan Tayfa fikri ortaya çıktı, karakterleri ortaya çıktı, senaryolarımız yazıldı. İşte diyelim ki aşamalardan sonra karakterler tasarlandı, seslendirmeye geldik. Şimdi E, biz hep seslendirmeyi yani basit bir iş gibi gördük e, açık konuşmak gerekirse. Tabii bizim o dönem işte çalıştığımız sanatçılarımız olsun, arkadaşlarımız olsun, ya seslendirmenin çok zor bir e, meslek olduğunu, işte atıyorum işte bine yakın atıyorum devlet tiyatrosu sanatçısı olsa bile bunun belki sadece on beş yirmi tanesi üst düzeyde bir seslendirme yapabildiğini falan. Şimdi tabii e, Allah Allah diyoruz ya, hani bu kadar mı hani ses yok? Normal gibi geliyor yani bir taraftan. E, tabii e, biz karakterlerimizi seçmeye e, seçmek derken yani karakterlerimize aslında o ruhu verecek e, sanatçıları aramaya başladık. Ben seslendirme ve müzik kısmına, bu arada Rafadan Tayfa'nın e, söz olanların tamamı söz ve müzikleri şahsıma ait besteleriyle birlikte. E, müzik ve seslendirmenin işin ruhu olduğuna inanıyorum. E, şimdi o ruhları aramaya başladık diyelim ve işte tabii e, şu an işte bahsettiğiniz birçok sanatçımızla tanıştık. E, burada aslında şimdi e, Yağmur abi de bağlandığında bahseder belki. Biz Kamil karakterinde çok zorlandık. E, tabii bir de malum bu seslendirmede şöyle bir şey var. Network'ünüz ne kadar genişse aslında o kadar sesi tanıyorsunuz ama bazen işte bu stüdyolar olsun, seslendirme stüdyolar olsun, bazen yönetmenler olsun, herkes kendi network'üyle çalışmak istiyor. Ee, yani biz Kamil karakterini bulamadık neredeyse. Onu deniyoruz olmuyor, bunu yapıyoruz olmuyor. Yani istediğimiz his olmuyor. Ee, en son işte sağ olsun Yağmur abiyle tanıştık. Bir cümle okudu. Dedik ki tamam Kamil bu. <laughs> O yüzden ama yine de biz şimdi kayıtların e, yaklaşık e, elli altmış bölümüne direkt kendim katılmışımdır e, fiilen. Ee, özellikle de projenin başında, çünkü karakterleri anlatmaya çalışıyorum. İşte senaryoda anlaşılmayan bir yer varsa onu anlatmaya çalışıyorum. Ya giriyoruz, okuyoruz, çıkıyoruz. Ya diyorum ki seslendirme zor değil yani. Neyi zor bu kadar falan. Tabii e, bir gün şu tecrübeyi yaşayana kadar diyeyim. E, bir seslendirme adayı e, arkadaşımız ki burada yine Yağmur abilerin olduğu bir gündü. Stüdyoda ve ilk kaydını alacakmış. E, neyse girdiler stüdyoya. Öyle deniyorlar olmuyor, böyle deniyorlar olmuyor. Dedi ki şuraya bir vurgu yapacaksın. Yapam, bir, ben diyorum ki ya ben yapacağım neredeyse ama yapamıyor gibi. Allah Allah dedim ya, herhalde en amatörüne denk geldik. Daha sonra bunun gibi birkaç e, sanatçı adayının bu kayıtlarını görünce ve e, biz aslında ne kadar üstad insanlarla çalışıyormuşuz ki işi aslında basit gibi biz algılıyormuşuz tarafına geldik ve seslendirmenin gerçekten ne kadar zor olduğunu şöyle düşünün, önünüze bir metin geliyor ve vurgusu ayrı, tonlaması ayrı, aynı zamanda canlandırdığınız karakterin o ses aralığını korumanız gerekiyor. Yani e, ve bir gün e, şey tartışması yaşanıyor e, stüdyoda. Çember Yarışı diye bir bölümümüz var.
Hı hı.
E, burada yine şansımızdan hem Şirin ablamızın hem de Yağmur abimizin babaları da bu işin duayeni ki Semih Sergen ve Nusret Çetiner, gerçekten Allah e, uzun ömürler versin.
Evet evet.
E, çok e, ülkemizin en değerli e, gerçekten ses sanatçıları.
Amin.
Şimdi onların çocuklarıyla çalışıyorsunuz. Düşünün ve bu e, bugün işte hem Emine abla mesela e, ve Yağmur abi ta dört yaşından itibaren bu işin içindeler. Yani o yüzden bize aslında basit gibi görünüyormuş ve tartışmamız şu: çemberi kapalı mı okuyacağız, açık mı okuyacağız falan.
Tabii.
Ya diyorum ki bu bu kadar önemli bir şey mi? Niye tartışılıyor ki acaba? Hani biz çünkü dışarıdan bir göz olarak. O yüzden e, orada anladım ki Yağmur abi şu cümleyi kullanmıştı. Dedi ki ben bunu eğer öyle okursam babam benim kulağımı çeker evde, eğer e, onu da duyarsa nasıl bunu böyle konuşursun diye. Ve gerçekten burada ben bütün ses sanatçılarımıza, bugün katılacak olan ve olmayan, e, gerçekten o kadar değerliler ki, o kadar e, ruhunu bu işe vererek yapıyorlar ki ve o kadar bir kelimeyi bile gerekiyorsa saatlerce tartışıp en doğrusu neyse e, onun okunmasına kadar e, özen gösteriyorlar. Bazen şu bile oluyor. Ya işte e, bölüm izlerken fark ettik de bir yerde ya şöyle tonlasam daha iyi olurmuş da mümkünse bir oraya isterseniz hani size sorun olmuyorsa orayı bir daha alsak mı gibi e, yorumlar oluyor. Bu da bizim için aslında şu e, taraftan bizi çok mutlu ediyor. Yani bu kadar sahipleniyor olmak. Mesela işte Levent Kol, mesela Levent abi e, eşi e, Gonca Hanım e, şey diyor. Yani Levent tabii normal bir Levent vardı evde ama Hayri'den sonra evde Hayri dolaşmaya başladı. Aynı Hayri gibi birisi <laughs> geziyor.
Eş dost çevresinde de böyle oluyormuş.
Yine
Ben Levent Kol'la birkaç kere yine böyle konuştuk. Hatta bugün de görüştük, selam söyledi. E, işi vardı, o katılamayacak. O da söylüyor. Yani bazen de arkadaşlar telefon edip e, bir hayrı yapar mısın falan diye e, söylüyorlar diyor. Ben de çocukları kırmamak için yapıyorum diyor.
ve bir de şu tarafı çok güzel bu işin. Eğer bu bizim dediğimiz gibi bu düzeyde sanatçılarla çalışıyorsanız eğer, e, o sanatçılar dediğimiz gibi bir yerden sonra o karakteri yaşamaya başlıyorlar. Yine dediğim gibi Yağmur abi olsun, Emine abla olsun, Şirin abla olsun, diğer bütün karakterlerimiz. E, mesela senaryoda e, diyelim ki işte ne olsun bir cümle var. Başına yok artık demek böyle mi diyor mesela. Diyoruz ki abi orada bir şey yoktu. Ama diyor Kamil olsaydı yok artık, artık onun klişe kelimesi. Kamil böyle başlar cümleyi.
Evet.
Ha diyoruz tamam doğru. İşte mesela Hayri'nin vay arkadaş demek öyle mi gibi. O yüzden hani e, dediğim gibi o kadar zor bir iş olduğunu e, anladıktan sonra bir de üstüne bu kadar işin o sosu diyelim, e, ne diyelim, ruhu diyelim. Hani bunu bu kadar e, doğru bir şekilde yapıyor olmak ve bu güzel sanatçılarla çalışıyor olmak bizim için gerçekten çok çok değerli. O yüzden ben e, hem bu vesileyle bu işin ne kadar zor olduğunu, yeni bir yapımcı varsa, yeni bir yönetmen varsa gerçekten e, kendi alanında kendini kanıtlamış e, kişilerle çalışıyor olmanın büyük konforunu yaşayacaklardır. O yüzden biz en azından kendi mesleğim tarafındakilere böyle bir tavsiyem olsun. Yeni ses sanatçıları da varsa ki bu e, sektöre girmek isteyen ki onlar hep sizleri takip ediyordur.
Hı hı.
Onlara da tavsiyemiz şu olsun. Gerçekten bizim e, en azından ben Rafadan Tayfa ekibine sonuna kadar kefil olabilirim. Her biri ülkenin gerçekten en değerli e, ses sanatçıları kendi ses aralıklarında. O yüzden e, bu sanatçılarla iletişime geçebiliyorlarsa ki sanatçılarımız hani normalde yoğun çalışıyorlar ama mutlaka zamanda ayıracaklardır. Hani onlardan bilgi sahibi olması, tecrübelerini e, dinlemeleri bence çok çok gerekli. İnşallah hani sizlerle de daha farklı günlerde, daha farklı etkinliklerde inşallah yaparız. Belki burada bir şeyi canlandırıyor oluruz. E, gerçekten çok keyifli olur.
Hı hı.
İnşallah sağlıklı günlere geldiğimizde.
Ben ben size aslında aslında bir sürü soru hazırlamıştım E, ama kısıtlı zamanınız olduğu için bunları artık katılanlara e, söyle, soracağım. Sizinle e, aslında müstakilen bir program yapsak çok güzel olacak. E, bi- e, yani çok önemli bir şey sormuşlar.
İnşallah.
Diyorlar ki Rafadan Tayfa'nın yeni bölümleri gelecek mi? Şimdi dijital tayfa var e, şeyde galiba. Hatta dediniz yani ben şeye giriyorum, seslendirmeye giriyorum diye. E, o şekilde bir video e, vardı. Dijital tayfanın seslendirmesinde Levent Kol sağ olsun göndermişti falan. E, sizin de orada özellikle orada bulunup e, ya çok güzel yapıyorlar falan, mükemmelsiniz falan gibi e, cümlenizi hatırlıyorum.
Evet. Doğrudur. Çünkü biz hatta özellikle sinema filmi gibi bir e, daha hani ne diyelim bizim için e, ne diyelim e, senaryonun aktarılması noktasında sorun hissettiğimiz bir şey varsa ki artık bölümlerimizi dediğimiz gibi sanatçılarımız bizden daha iyi neredeyse yorumluyorlar. O noktaya geldik.
Hı hı hı.
Ama sinema filmi prodüksiyon da yüksek olan bir iş olduğu için orada hem senaristimiz hem ben e, yönetmen olarak yani yapımcı tarafı bir tarafta yönetmen olarak e, bulunmaya çalışıyoruz ve orada gerçekten e, dediğim gibi zaten çok bize bir iş düşürmüyorlar sağ olsunlar. Çok çok iyiler ve dediğim gibi artık Hayri'yi, Kamil'i, Akın'ı, Sevim'i, Hali'yi bizden daha iyi tanıyorlar neredeyse. E, ve dediğim gibi bizim de dışımıza taşıyor bu proje. Hatta bana mesela yeni bölümler gelecek mi sorusuna da şöyle cevap vermiş olayım.
Evet, soruyorlar. Hı hı.
Ee, bizim hani e, Rafadan Tayfa'nın yeni bölümü gelmemesi bizim artık elimizde değil. Yani o bizim lüksümüz değil ve gerçekten tüm Türkiye'deki bütün hanelere kadar girmişiz biz. O yüzden mesela bizim karakterlerimize Kamil diyeni ben duymadım. Kamil abi derler. Hayri abi derler. Akın genelde kendi yaşlıdır, Akın diyebilirler ama dediğim gibi üst yaş grubuna o, biz buradan şunu anlıyoruz. Biz artık aileden bir üye olmuşuz.
Hı hı.
Gerçekten bunu da e, yapan dediğimiz gibi işin ruhunu katan sanatçılarımız, işin teknik tarafında animasyonudur, işte diğer bütün render'ıdır, ne kadar kısım varsa bütün o İ S F stüdyosundur. Biz de tabii naçizane elimizden geldiğince e, bütün bu işin koordinasyonu ve bir araya getirme tarafında elimizden geleni yapıyoruz. Rafadan Tayfa'nın yani yeni bölümleri yapılıyor, devam ediyor. Ama e, buradan şunun müjdesi daha iyi olur. Üçüncü filmimiz e, hazırlanıyor. Ve e, inşallah çok yakında diyelim çünkü sağlıklı günlerin bekliyoruz. Arkadaşlarımızın sağlığı her şeyden kıymetli bizim için.
Hı hı.
Ve inşallah o sağlıklı günler geldiğinde de biz üçüncü filmimizi ki beş milyon hedefi olan bir film bu. Ama tabii pandemi süreçlerinin sonuçlarını da hep birlikte e, tekrar analizini sağlayacağız. Ve inşallah izleyicilerimize hem yeni bölümlerimiz hem e, Rafadan Tayfa'nın e, üçüncü sinema filmi inşallah buluşuyor olacak.
Ben ikinci filmi izlemiştim, Göbekli Tepe'yi sinemada çok beğenmiştim. İlk filmi de televizyonda e, izledim ama ikincisi sanki daha güzel olmuştu. Bir ilki biraz acemilik mi vardı nedir? İkinci <laughs> zaten çok izlenmişti. E, üç milyonu geçtiniz değil mi? dört milyona yakın bir izlenme olmuştu galiba.
üç buçuk milyondu ve koronayla birlikte kaldı.
üç buçuk milyon.
Aynen üç buçuk milyon.
Evet, evet. Belki devam etse daha çok izlenirdi ama inşallah üçüncü film.
E,
Ee, orada gerçi ikinci filmde bir spoiler vermişlerdi. Hani daha sonra bir link atmışlardı üçüncü filme. İşte e, bir dahakine Anıtkabir'e gideriz falan gibi. Ben öyle bir şey düşünüyorum ama galiba farklı bir konu ya da öyle bir konu mu bilemiyorum.
Yani şöyle hani biraz daha farklı bir konu aslında, orada bir espriydi o. On artık üçüncü filmde gidersin bir Mert'in yaptığı espriydi ama izleyicilerimiz tabii bunu kaçırmadı ve e, Ankara şeyi çok geçti.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, yani biz e, buradan şunun müjdesini vereyim. Ondan sonra da e, dediğim gibi bir diğer yayına geçmem gerekecek. E, biz e, çok çünkü şu soruluyor.
Hı hı.
Deniyor ki ya işte Göbekli Tepe çok değerli ama ne bileyim işte atıyorum Kırşehir'de bu var, Yozgat'ta bu var, İstanbul'da bu var, işte Karabük'te bu var. Her ilden bize bununla ilgili tabii şeyler yağıyor, talepler yağıyor. E, çok da haklılar. Biz buradan e, Rafadan Name isimli bir e, kitap serimiz olacak ve bu Seyahatname gibi Evliya Çelebi'nin bizlere bıraktığı o büyük eser gibi biz de şimdiki arkadaşlarımıza ve bizden sonraki arkadaşlarımıza bir Rafadan Name bırakmak istiyoruz ve inşallah orada bütün ülkemizi gezip e, arkadaşlarımıza güzel bir içerik hazırlamak istiyoruz ve burada sanatçılarımızla da görüştük aslında.
Hı hı.
E, inşallah bu kitaplarımızın da kitap tiyatrosunu da yapalım istiyoruz. Çünkü bizim böyle bir e, bilinmiş bir e, marka olmanın böyle bir e, artısı var. Bütün karakterlerimiz sonuçta bir sesle vücut buluyor. O yüzden biz inşallah o e, sadece mesela görme engelli arkadaşlarımız da düşünüyoruz burada.
Hı hı.
Engelsiz kitap da demek istiyoruz inşallah. O yüzden sadece sesli kitaplığın dışında kitap tiyatrosuyla da inşallah bu o yaşadıkları hikayeyi e, arkadaşlarımıza çok farklı bir formatta da sunmak istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden de tüm Türkiye'de inşallah o şekilde anlatacağız.
İnşallah anladığım kadarıyla Rafadan Tayfa sizin kontrolünüzden çıkmış durumda. Ee, e, seyirci ne istiyorsa oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle aynen öyle.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizi çok daha fazla tutmayayım. Diğer yerine yetişeceksiniz. Ee, sonra şimdi e, seslendirme sanatçılarına sahneye bırakalım. Bakalım onlarla neler konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Ben çok teşekkür ediyorum ve gerçekten bütün ses sanatçılarımız ve bütün Türkiye'deki ses sanatçıları çok kıymetli. O yüzden burada bütün herkesin bunun kıymetini biliyor olması lazım. Çünkü bir ses sanatçısı gerçekten çok uzun yıllar ve deneyimden sonra e, hale geliyor.